Rakipsin ki beni benden iyi bilirsin. Kendimi kendime tanık eylersin. Ancak başkaları gibi ayıplarımı yüzüme vurmazsın. Beni kusurlarım yüzünden utandırmazsın. Rabbim, muhakkak ki sen bizim üzerimize rakipsin. Senin nazarından kaçıramayız gözlerimizi. Senin ilminden kaçıramayız fiillerimizi. Senin mülkünün dışına çıkamayız ki. Yapıp ettiklerimize gafil değilsin sen haşa. Her halimize muttalisin elbet. Ne uyuklama tutar seni, ne uyku var sana. Sen her şey üzerine rakipsin. Şüphesiz bizi sen yaratmaktasın. Nefsimizin bize ne fısıldadığını yine sen bilir, yine şah damarımızdan yakın olduğunu haber verirsin bize. Kulun ve elçin İsa'nın aleyhisselam dediğini duydum ve kabul ettim ey Rabbim. Sen bana ne emrettinse ben ancak onlara onu söyledim. Hep Rabbim ve Rabbiniz Allah'a kulluk edin dedim ve içlerinde bulunduğum müddetçe üzerlerinde şahit idim. Vaktaki beni içlerinden aldın, üzerlerinde gözetleyici ancak sen kaldın ki zaten sen her şeye şahitsin. Eminiz ey Rabbimiz, nerede bulunursak bulunalım yanımızdasın her daim. Meleklerin arasından da bize gözetleyici tayin ettin biliyoruz. Her işimiz kaydedilmekte farkındayız. Her fiilimizden hesaba çekileceğiz biliyoruz. Senin kayda değer gördüğün işler yapmaktır muradımız. Hesabı verilir işlere özne olmak için çabalamaktayız. Açığa vurduklarımız da, sakladığımız da yine senin ilminde. Gizlimiz saklımız yok ki sana. Zahirimiz de sen, batınımız da sen. Saklanamayız ki senin nazarından.
Ya Rab, sedeflerde sancı inciler, kalplerde saklı niyetler, söze gelmeyen dualar, seslendirilmeyen hasretler, gecelerde saklı fısıltılar, zorbalıkla susturulmuş haykırışlar, sesi cılızlaşmış hakikatler, ayaklar altında unutulmuş tohumlar, adı silinmiş, itibarı kalmamış ölüler, rahimlerde sessizce olup biten tasvirler, gizli köşelerde açılan tomurcuklar, dal uçlarında yeşeren yapraklar, dağ yamaçlarına savrulan kar taneleri, rüzgarın göğsüne yapışmış kumlar, tozlar senin gözetimindedir. Parmak uçlarımızdaki her çizgi senin nazarında. Alnımıza çizdiğin her, her emek ancak senin eserindir. Senin, senin bize armağanındır. Hepsine şahitsin sen. Hepsini işitirsin, hepsini görürsün, hepsinden haberdarsın. Hepsine sen hükmedersin. Hepsine rakipsin elbet. İşittik sözünü ve iman ettik. Gördün mü nasıl yalanlıyor ve sırtını dönüyor gerçeğe? Bilmez mi ki Allah onu görmekte? Görmez mi ki Allah onu görmekte? Görmez mi ki Allah onu görmekte? Görmez mi ki Allah onu görmekte? Ey Rabbimiz! Nefsini hesaba çekenlerden eyle bizi. Şehit olduğunu unutturma bize asla. Sen şahitsin her halimize. Yalnızken de kalabalıkta da kendine vaaz edici olanlardan eyle bizi. Uzak tut riyadan. İşittik ve iman ettik ey Rabbimiz. Göklerde ve yerde her şey senin adına hareket etmekte. Azizsin sen, hakimsin elbette. Siz ey iman edenler, o halde neden yapmadığınızı söylersiniz? O halde neden söylediğinizi yapmazsınız? Duyduk ey Allah. Biliriz ki senin katında büyük çirkinliktir yapmadığını söylemek ve söylediğini yapmamak. Sen ne söylediğimizi de bilirsin elbet, ne eylediğimizi de. Ya Rab, söylediklerimizi ve eylediklerimizi aynı safta tut.
Ne söylediklerimiz eylediklerimizden fazla olsun, ne eylediklerimiz söylediklerimizden geri kalsın. Senin yolunda sağlam ve yekpare bir bina gibi kenetlenmiş saflar arasında yer alacağız inşallah. Bizi de, her birimizi de sevdiklerinin arasına kat ey Rakip. Rakipsin sen ki bizi bizden iyi bilirsin. Amenna. Kendimizi kendimize tanık eylersin. Amenna. Yüzümüze değil sadece, özümüze ayna tutarsın. Amenna. Yo, yo, başkaları gibi ayıplamazsın, yüzümüze vurmazsın utancımızı. Bizi kusurlarımız yüzünden hiç utandırmadın. Kendi kınamamızdan bile uzak tuttun bizi. Kendimize, kendimize bile göstermedin ayıplarımızı. Unutturdun, unutturdun da öyle ümitlendirdin affından. Öyle, öyle ümit bildik rahmet göğünü. Öyle kırık kalbimizi koyabildik avuçlarımıza. Ancak öyle, ancak öyle söz söyleyebildik yine sana. Onca utancın arasından çıkıp da ancak öyle geldik huzuruna. Bizi utandırmadın günahımızla. Bizi kendi bakışımızdan bile korudun, sakladın. Ey Allah'ım, kabul eyle bu halimizi dua diye. Amin. Amin.